Ne oynayacağız? Yerde lav var.
Evet.
Söylüyorum. Arda abisin canlarım. Yerde lav var. 1, 2, 3, 4, 5. Söylüyorum. Gelin. Bir kişi yerde lav var diyor mesela. Beşe kadar sayıyor. Sen yükseğe çıkman lazım. Çıkamazsan yanıyorsun.
Tamam işte artık Blok Mango oynayalım. Çıkamazsan.
Çıkamazsan yanıyorsun.
Hayır Blok Mango oynayalım ya.
Tamam yarım saatimiz var. Oynayacağım söz bak. Sen bana güven. Tamam mı? Yerde lav var. Sen ne istiyorsun?
Kırmızı.
Tamam.
Ay Arda abi bundan sonra kum saati oynayalım.
Kum saati olur herkes oynarsa oynarım.
Ama Ömer oynamasın. Ömer biraz önce itti beni demire vurdu ağladım. Ya
Hadi söylüyorum. İnmeniz lazım ama.
Ben iniyorum. Aday ben vallahi çaklanıyorum. Ve kaçıyorum.
Söylüyorum. Yerde lav var. 1, 2, 3, 4, 5.
Ben zaten
Evet sen yüksektesin. Siz kalbimdesiniz her zaman o yeter.
Arda abi lavlar gitti mi?
Evet inebilirsin.
Ben vallahi saklandım. Ben de mi ineceğim?
Hadi söylüyorum.
Söylüyorsan beni.
Yerde lav var. 1, 2, 3, 4, 5. Bundan sonra kum saati oynuyoruz, sonra blok mango oynuyoruz.
Ya tekelcilik.
Alex'im bekle.
Ya.
Bak kaç kişi var bak bak bak.
Yerde bir
Ben seninle oynayacağım tekercilik söz. Söz bak.
Ben böyle yapıyorum.
İnebilirsin.
Yüksek yerden mi oynayalım? Yüksek yerden oynayalım mı? Yani ya, yüksekte yakalıyorsun yerde yakalayamıyorsun.
Önce kum saatini oynayalım.
Ne?
Kum saatini oynayalım çünkü
Ne? Kum?
Emir'in dediğini oynayalım. Çünkü onlar etütten geldi. Birazdan gidebilirler.
Tamam. Ne oynuyoruz?
Tamam. Kum saati.
Kum saati nasıl bir oyun?
Emir. Kum saati oynuyoruz.
Tamam.
Sıfır. O Ela değil. Ben ikinci sınıfındayım.
Bak. Bir kişi kum saati diyor. Ondan sonra kum saati dediğinde yerdeyse ya da gözü kapalı yakalarsa ebe oluyorsun.
Nasıl yani?
Bak mesela kum saati dedi.
Kum saati.
Siz var ya da yok diyorsunuz eğer yerdeysen
Ne? Ne diyoruz?
var ya da yok.
Var ya da yok. Kum saati var ya da yok. Böyle mi?
Siz yerdeyseniz kum saat dediğinde ebe oluyorsunuz ya da gözü kapalı yakalarsam yani yakalarsam.
Ha tamam.
Kum saati.
Kum saati oynuyoruz hadi. Yerde.
Arda abi ben kum saatini bilmiyorum.
Sonra blok mango oynayacağız tamam mı?
Ben kum saatini bilmiyorum Arda abi.
Tamam. Sana söylesin Arda abi. Ben söyledim.
Bak bir kişi kum saati dediğinde e, yerdeysen ebe oluyorsun ya da yakalarsam seni.
Kum saati var mı yok mu diyeceğiz.
Ha anladım anladım.
Siz var ya da yok diyeceksiniz.
Yakalarsan ebe oluyorsun.
Ha hadi.
Hadi başlıyorum siz dikkat çıkın. Başlıyorum. Başladım. Kum saati.
Var mı yok mu?
Siz söyleyeceksiniz.
Kum saati var mı yok mu? Kum saati
Kum saati.
yok.
Yakaladım.
Şimdi bize. Hayır bize
Şimdi Defne ebe oldu yakaladığım için.
Ebeyim. Saati var mı? Sen beni kolay bulursun çünkü habire orada. Kum saati var mı yok mu? Herkes aşağıya. Herkes bir.
Hayır yüksekte kalabiliriz.
Yerde lav var. Yerde lav var. Hayır biz kum saati
Kum saatini oynayacağız sonra.
Saati. Sonra yerde lav var.
Blok mango.
Sonra ha zombi oynayalım zombi.
Ebe benim. Arda abi ebe benim.
Zombi oynayalım zombi. Zombi oynayalım.
Ebe benim.
Zombi oynayalım. Birimiz zombi oluyor. Diğeri de yakalayınca o da zombi oluyor. Zombiler öyle çoğalıyor. Bizi yakalamaya çalışıyorsun.
Sen altıya kadar duramazsın değil mi Ela? Altıya kadar.
Ne?
Saat altıya kadar durabilir misin?
Ben ebeyim.
Ege Blokman oynayalım lütfen. Blokman.
Altıya kadar.
Saat altıya kadar durabilir miyim?
Tamam.
Tamam dedi tamam dedi.
Tamam Doruk beş buçukta gidiyor. Sonra senle oynayacağım.
Arda abi ben ebeyim.
Hadi.
Ne oynayacağız?
Egemen yakala.
Kum saati.
Bundan sonrası Blok mango.
Sonra blok mango değil mi? Arda abi ben su içip geleceğim.
Lan Kapatıyorum gözümü.
Tamam.
Yerde. Egemen buradayım.
Kum saati diyebilirsin.
Kum saati.
Kum saati.
Ayağım.
Siz de bizimle oynamak ister misiniz?
Hayır. Hadi gel kum saati.
Daha mı yerde olmadığım için ebe olmadım.
Kim yerde?
Daha kum saat demedi ki.
Kum saati. O ebe. O ebe en son o çıktı.
Hayır. Egemen demesi lazım o ebe ya.
Ha?
Ebe olan kişi söylüyor.
Ha.
Egemen.
Nah. Egemen. Kum saat demiyorsun ama hiç.
Ben yenebiliyor muyum?
Ya bu ne ya?
Biraz kum saat demen lazım.
Ne?
Kum saati demen lazım. Yerde olan sebe olacak.
Kum saati.
Evet Azra abi açabilirsin gözünü.
Kum saati.
Açabilirsin gözünü. Azra abi. Açabilirsin gözünü. Kum saat dediğinde yerde ebe oldu.
Ya Arda abi sanırım ben oynayamayacağım.
Yo ben yerde olmadım.
Bacağım az, az önce düştüm bacağım çok ağrıyor.
Yukarıdaydım.
Kum saat dediğinde göz...
Arda abi ben oynayamayacağım galiba.
Ben ebe olayım tamam.
Allah benim. Arda abi.
Arda abi
Galiba ben kum saatini oynayamayacağım.
Ben ebeyim.
Ayağım, ayağım çok ağrıyor.
Ela'cığım dinlen.
Düştüm çünkü. Hadi.
Ben ebeyim.
Düştüğüm için ben kum saatini oynayamayacağım. Kum saati.
Hadi ben ebeyim.
Hey! Zombi oyununa geçtiğinizde belki oynayabilirim. Ben hakemlik yapacağım hile var mı yok mu diye.
Azra sen neredesin?
Bu benim, bu benim.
Evet.
Kime be?
Ben
Dur, dur. Sen.
başladım oyuna.
Yok mango oyunu ne zaman oynayacağız Arda abi Egemen kaçmıyor.
Oynayacaksın.
Oyunu eğlence kalmak çok zor.
Kaçıyorum.
Arda abi. Arda abi.
Kum saati.
Arda Yok.
Arda abi ben aşağıdaydım.
Arda abi.
Ben buradaydım.
Azra yerdeydi.
O zaman
Arda abi.
Arda abi bir şey söyleyeceğim.
Azra abisin.
Arda abi ben burada.
Azra abi.
Arda abi. Arda abi.
İki iki bölünmüş Mahmut.
Arda abi. Arda abi. Ne zaman blok mango oynayacağız ya?
Şimdi oynayacağız sen bana oynayacağız söz.
Azra bir şey.
Ben ayarlıyorum saati merak etme.
Bakayım. Azra.
Sen bir tek blok manga mı istiyorsun?
Azra.
Başka ne istiyorsun?
Başka istediğin da olur.
Tamam olur söz. Azra.
Bir. Kay kay. Hadi oynuyoruz.
Toprak oynayacak mı bizde? Kum saati. Arda abisin can neden sizin girmiyor?
Arda abi beni yakalayamaz ki. Arda abi beni göremez.
Kime be?
Bilmiyorum herkes yerdeydi.
Tam ben ebeyim.
Arda abi kime be?
Ben ebeyim iki turda. Ondan sonra blok manga sonra zombi.
Kum saati.
Benim bacağım iyi ben oynayabilirim.
Arda abi ben yerdeydim.
Ebe.
Arda abi ben yerdeydim.
Enver evveledim.
Ben, ben yerdeydim.
Arda abi benim bacağım iyileşti.
Tamam.
Arda abi.
Sen ebe olma Egemen. Sende gözlük var.
Arda abi benim bacağım iyi.
Düş, düşersin gözlük var.
İyileşti artık oynayabilirim. Arda abi benim bacağım iyileşti artık oynayabilirim.
Tamam.
Arda abi beni bir.
Ömer ebe.
Ömer niye?
Arda abi ben de ebe olmuş.
Kime be?
Ömer.
Ömer Yiğit mi? Ömer sen mi ebesin? Hı.
Ömer.
Ömer. Ömer de Ömer. Ömer. Blok Mango oynayalım hadi. Niye mi Blok Mango oynayacağız?
İki dakika sonra.
İki dakika. Ev ol, başka bir ev oldu. Hayır. Bu turdan sonra tamam mı? Arda abi, Arda abi, Arda abi, Arda abi. Bak bu turdan sonra oynayacağız.
Kim ebe?
Bu turdan sonra zombi.
Arda abi. Arda abi. Arda abi zombi
Son tur.
Dokunma.
oynayalım.
Bu bu son turdan sonra zombi oynayacağız.
Zombi zombi.
Hayır.
Zombi.
Doruk. Bir şey diyeceğim. Sen altıya kadar duramazsın değil mi? Ya annene bir sorabilir misin altıya kadar dursan? Ya fazla vakti kalmış. Sen bir sor. Altıya kadar durarım hemen oynayacağım tamam mı?
Ne olur.
Biz babam gelene kadar buradayız hatta.
Tamam dur.
Arda abi ne olur hadi şimdi.
Tamam zombi mi oynuyoruz?
Evet zombi. Ben Arda abi ben ipte Arkadaşlar ama yukarıya çıkmak yok.
Evet. Arda abi.
Yukarıya çıkmak yok. Herkes yerde.
Arda abi biz ötükteyiz ya çabuk gidelim.
Ama yukarıya çok çıkmak yok.
Biliyorum.
Yerdeyiz komple.
Aa sana ötük.
Ben vurarım sana.
Arda abi zombi.
Hadi zombi.
Biz ötükteyiz.
Arda abi, Arda abi, Arda abi.
Arda abi ben zombi olacağım ben.
Yukarı, yukarıya çıkamayız, yerde oynayabiliriz.
Arda abi.
Yukarıya çıkamayız. Bu oyunda böyle bir kural var.
Tamam.
Arda abi. La zombi salak. Ben kaçı kadar Yerde, yerde oynayacağız.
Arda abi. Arda abi ben zombiyim.
Tamam anlaştık oynayacağım tamam mı? Bana güven.
Arda abi ben zombiyim.
Şaka yaptım. Ben oynadığım kadar oynayacağım.
Tamam ben annene söyleyeceğim oyun bittiğini tamam mı? Sen ben sana Blok Mango oynayacağım. Zombi oynayalım hadi.
Biz bu kuralı çiğneyelim, yukarıya çıkalım.
Arda abi.
Yukarıya çıkalım.
Arda abi.
Tamam olur hadi.
Arda abi zombi benim.
Yukarıya çıkıyoruz.
Tamam sen zombisin.
Zombi benim. Zombi benim.
Ah. Hadi zombi.
Oynayabilir miyim?
Oyna Alex. Zombi.
Zombi.
Ha Mina geldi gel Mina.
Arda abi zombi benim.
Egemen beni belli.
Evet.
Oynayacak mı zombi?
Zombi.
Evet zombi bir de benim.
Zombi. İki.
Zombi. Efendim Mina.
Arda abi. İkimiz zombiyiz.
Nasılsın Gülşah abla?
Mina hasta mı? Zombi.
Zombi. Zombi benim.
Zombi.
Arda abi zombi benim ya.
Vay zombi.
Arda abi zombi mi? Ben de oynayacağım.
Arda abi zombi benim.
Ben de zombi yaptım.
Yaptım. Üç tane.
Zombi. Seni zombi yapacağım.
Zombi. Zombi. Zombi.
Ben zombiyim zaten.
Ben de zombiyim zaten.
Zombi.
Ya yeni tur. Ben de zombiyim.
Zombi.
Ben de zombiydim zaten.
Yeni
Yeni tur.
Zombi.
Arda abi. Yeni tur. Yeni tur Arda abi.
Zombi.
Yeni tur.
Arda abi.
Oyunda sadece ben mi kaldım?
Arda abi.
Zaten.
Ha Özgür gelmiş.
Arda abi.
Özgür oynayacağım bizle.
Arda abi. Zombi sen ol.
Ömer.
Benim zombi.
Ömer sen zaten bizi zombi yaptın ki.
Benim zombi hadi.
Arda abi. Bu sefer zombi sen ol.
Ben ben
İki iki bölünmüş Mahmut.
Arda abi elinle. Elinle.
Me Mehmut Bey.
Sensin o be.
Ha benim zaten.
İki iki bir üç Mahmut.
Me Mahmut
Sayıyorum hadi.
Bir sus be.
Bey.
Hadi say.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Mahmut.
Zombi.
Zombi. Zombi.
Ve zombi.
İyileşti.
Nereye gitti benim yemeğim? Hey yemeğim nerede? Geliyorum. Zombi.
Zombi. Lan. Hayır anlamıyorum ben sizi ya.
Kendim iyileşeyim.
Zaten Arda abi beni zombi dedi.
İyileş.
Zombi.
Kalkan. İyileştir. Arda abi.
Ha.
Selam.
Sana blokman koyacağım söz. Bana güven. Evet. Sen öğretmenine güven.
Arda abi. İyileştirme olsun.
Aa.
Arda abi iyileştirdim.
Herkes istiyorsa olur.
Ben istiyorum. Olsun ne olur.
Tamam olsun.
İyileştirme de var.
İyileştirdim. İyileştirdim.
Zombi.
Ben hangi zombiydim? Ben zaten zombiydim.
İyileştirdim.
E ben
Zombi. Yaradın mı?
Hayır öylesine oturuyorum.
Ben zombi Zombi.
Arda Zaten beni zombiledin ya.
Zombi. Arda abi.
Zaten beni... Ya Ömer Yiğit'e birazcık sinir oldum.
Ela'cığım ceketimi çıkartabilir misin?
Zaten hep zombi yapıyor. Bunu çıkarayım mı?
Ah, ah. Evet teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Şey, burada kalabilir.
Tamam ben korurum. Gel vereyim.
Ay teşekkür ederim. Zombi ben geliyorum. Hey gel buraya.
İyileştir.
Ya. Geliyorum.
Kalkan var abi ben de. İyileştir.
Ah. Beni iyileştiremiyorsun.
Kır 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 kalkan var bende.
Zombi.
Ya yapamazsın. Aa kalkan.
Arda abi su içip gelebilir miyim?
Arda
Tamam.
Arda abi.
Zombi.
Arda abi.
Evet zombi.
Olmasın.
Arda abi.
Zombi.
Her şeyi mahvediyor ya.
Kalkan. Bak ben Arda abi ben soğup geliyorum.
Arda abi.
Zombi.
Bu zombi olmasın.
Tamam.
İyileştirdim.
Zombi. Zombi.
Git ya. Ben oynamıyorum Arda abi. Oynamıyorum.
Oynamıyor mu?
Abi.
İyileştirdim.
Hey.
İyileştirdim.
Zombi yap Arda abi.
Zombi.
Arda abi.
Az önce beni öbeleyemedin. Az önce
Ne oldu Egemen?
Arda abi.
Zombi.
Hile yapıyor ya.
İyileşti.
Ben onu iyileştiriyorum.
İyileştim.
Hile yapıyor.
İyileş.
Ah ben de iyileştim.
İyileştim.
Ben iyileştim.
En büyük kalkanım var.
Oynamıyorum Mela.
Yok ben bir- başka bir oyun düşünüyorum böyle.
Hangi oyun?
Hayır şu an düşünüyorum dedim ya.
Beni iyileştir.
Uydurma bir oyun olacak tabii.
O ben iyileşmedim.
Onu düşünüyorum ben. Siz oynayın o zamana kadar ben düşünmüş olurum.
İyileştim. Tamam. Bu ne?
Ben o zombi yaparım dur. Zombi.
Kalkan. Yok. Bir kalkanım var yapamazsın.
Zombi.
Aa.
Hakkı kalkan var bende. Ben oynamıyorum Ömer. Ben oynamıyorum şu an.
Ela zombi yapman. Zombi.
İyileşti.
Bak bu da Ela.
İyileşti.
Zombi.
Senin adın da mı Ela?
İyileşti gene.
Hayır benim adım Mina.
İyileşti.
Almina. Ela.
Ben de zombiyim.
Zombi.
Ben de zombiyim.
Zombi.
Zombi.
Ha ha. Hey bırak beni.
Zombi.
İp nerede zombi? Zombi ip nerede?
Hı.
Abi.
Bir poşette.
Ben de artık iyileştim.
Ya bu.
Ha, Mina'yı zombi yaptın.
Ama
Çayan bizde oynayacak mısınız?
Mahmut Şiş ben de iyileştim. Mahmut Şiş.
Ömer geldi. Kaçın Ömer.
Arda abi ip, ka, ip nerede? He?
Diğeri arkadaşım da o sana yeter tamam mı?
Senin misin sen? Arda abi.
Ne buldun?
Arda ben arkadaşım.
Ah.
Sefer var ya Sefer. Arda abi. Sefer sen tanıyorsun işte.
Evet biliyorum.
İşte ben, biz onunla Kawaii Craft oynuyorduk. Hem Kawaii World'ün hem de
Futbol topum patladı dün.
Arda abi.
Minecraft'ın birleşimi. Voleybol topunu getirdim. Kawaii Craft oynayacağım ben.
Voleybol topunu getirdim.
Yani hem Kawaii World'ün hem de Minecraft'ın birleşimi Kawaii Craft. Ben onu oynayacağım. Çok güzel bir oyun. İstediğin her şey var.
Herkes ne istiyor?
Ben Kawaii Craft oynayacağım arkadaşlar.
Ya.
Blok manga oynasak?
Zombi.
Zombi mi oynayalım? Nasıl?
Zombi de.
Zombi Mahmut.
İyileştirdim.
Aa, sizi çok seviyorum. Bye bye.
Bye bye.
Ay yapma. Oram ya ne oldu? Yapma.
Ya Egemen. Arda abi dur. Dur bağlayayım.
Oram yara egemen.
Hocam burayı bağlayayım.
Bağla bağla. Ömer yürü.
Ay bırak beni.